Merhaba arkadaşlar, bugün sizler anne olma simülatörü oynayacağız. Bez değiştirmek, biberon vermek, yemek vermek, hepsi bizden sorulur. Basket atmak da buna dahil. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Mother Simulator. Oğlum baksana, bok bulaştırmış artık. Tavana da bok bulaştırmış. Ağzına bizim işimiz zor. Emzik istiyor, emzik istiyor. Emzik, emzik. Şunu vereceğiz herhalde. Ama bu leş gibi ağzı. Bunu yıkayalım, yıkayalım. Yıka şunu. Lan at demedim, yıka dedim, yıka dedim. Nasıl yıkıyoruz? Ağzına sıçayım. Al şunu. Yıka. Ha tamam, basılı tutunca yıkıyor. Buyur. Lan atma, ver şunu. Nasıl vereceğim buna? Ağzına tıkayamıyorum. Ha. Al. Sikeceğim. Bir daha yıkamam lazım. Su faturası girecek götüme. Ağzına sıçayım. Ha oldu. Tamam, sen bunu nasıl takacağım buna ya? Takılmıyor ki ya. Lan düşürme. Heh. Bu niye almıyor bunu şimdi? Evet bu işte bak, bu aynısı değil mi? Bunun aynısı bu. Alması lazım ama. Ağzına sıçayım ya. Bir işi beceremedim ya. Ağzına tıkı. Yıka şunu. Yıka yıka yıka. Bak bu sefer en hızlısı olacağım. En hızlısı. Tamam. Tek tık yapmamız gerekiyormuş. Tamam. Bebeğin bezini değişeceğiz şimdi. Alabiliyor musun? Al şunu. Aldım. Aldım, at şunu. Çöp var mı? Çöp surası. Ağzına sıçayım. Leş gibi oldu. Evin ağzına sıçtım ya. Neyse. Pudra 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 bu herhalde. Al. Hop. Bak pudrasını da yaptım. Bayağı iyi oldu. Bol koydum. Bol. Şunu al. Hop şunu koy. Bak mükemmelim. Lan geri çıkardım. Lan geri çıkardım. Kabul etti. Mama vereceğiz bebeğe. Koş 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 koş. Baksana leş gibi, bok gibi ya. Bir yerlerine sürdü herhalde bunu da. Lan nasıl? Ha aldım. Yıka şunu, çabuk ol çabuk ol. Tamam, şunu temiz bir şekilde buraya bırak. Evet mükemmel. Çok titizim ya, görüyorsunuz. Tek tek yapmam lazım. Bunu hep unutuyorum. Tamam bunu da yıkadım. Sonra ağzına sıçayım. Hayır. Aa! Hem lan ya. Ha şuradan yere düştü sandım ya. Tamam şuradaki mama herhalde. Şunu alacağız. Aldım. Şu şey biberona koyacağız bunu. Şunu da kapat bu arada, evet. Al şunu. Basaracağım lan. Koy. Sen koyuyor musun? Oldu mu lan acaba? Hadi ya. Koymuşumdur diye tahmin ediyorum. Bence koymuşumdur. Sonra bir de su dökeceğiz. Su koy buna. Hayır hayır düşme. Su su. Ha bak bak ses geliyor, tam doluyor şu anda. Hop. Hayır hayır ananı s**eyim.
Dur baştan dolduracağım. Nerede bu muydu bu? Ya! Devrilip duruyor. Kafayı yiyeceğim. Ha şu an dolduruyorum. Bir dakikadan az zamanım kaldı. Bırak şunu. Şunu hemen doldurmam lazım artık. Yavaşça bırak. Aynen. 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 Aynen tamam. Başardım sanırım. Oldu mu? Oldu mu? Yes! İşte bu. Bu kadar. Lan atma lan atma lan. Kirletti gene ya. Ya emzik istiyor, emzik istiyor. Sonra da kapat. Hep elektrik, su faturası her şey girdi ya. Ha kapandı tamam. Şunu aç, şunu aç. Yıka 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 yıka. Tamam koş koş koş. Al. Al. Tam basar lan lan geri çıkar. Oldu oldu, mükemmelim mükemmelim. Şimdi açlığım da var bak, acıkıyorum. Görüyorsunuz. Bu ne istiyor şimdi? Emzik istiyor. Bu kirli mi? Ağzına sıçayım. Bir kez de temiz olsun ya. Hop temizle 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 temizle. Lan acıkıyorum lan, açlıktan bayılmam herhalde değil mi? Şunu ver hemen. Al şunu sen. Ben yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim. Ye şunu göm. Göm. Lan niye doymuyor lan, o kadar şey yiyor bu? Yemek istiyor bu pudra. Yemek nerede? Yemek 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 yemek. Ha burada bak. Emziği memziği burada. Tamam. Tamam maması da burada, mükemmel. Her şey burada. Lan acıkıyor gene sanırım bu. Koy çabuk ol çabuk ol. Oh. Tamam bu kadar yeter herhalde. Bayağı doldurdum. Doldur. Acıkıyorum lan. Dur. Hemen yemek yiyip dönüyorum. Dönüyorum. Tamam yedim yemeğimi. Herhalde. Aa, şunu da yıkayacağız. Şunu da yıkayacağız. Oğlum çok iyi anlayayım lan. Hemen ilerliyorum bakın. Tamam al şunu götür götür götür. Verdim verdim verdim. Atma onu sakın bak ağzını. Bak gene atıyor, hiçbir şey öğretemedik buna ya. Gene emzik istiyor. Onu sana vermedim mi ben ya? Burada var mı emzik? Ha bak şurada. Hep de bunlar kirli oluyor nedense. Koş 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 koş. Al şunu çabuk. Mükemmelim mükemmelim. Dur acıktım lan, öleceğim, ağzını açlıktan öleceğim. Ye şunları ye şunları. Doldur depoyu doldur depoyu. Bebek bezi bebek bezi sıçmış gene. Çöp kovası. Çöp kovası yok. Şuraya bırak sonra alırım. Leş gibi oldu, ağzına sıçayım. Pudra pudra pudrayı al pudrayı al. Dök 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 bastır bastır bastır. Dayadım pudra, mükemmel. Hop. Basardım. İşte bu. Basket atacağız bok kokan bebek bezleriyle. Ama nasıl atacağız bunu? Ha şöyle atıyoruz doğru. Tamam hızlı ol hızlı ol. Al şunu. Sağ tık sol tık sağ tık sol tık. E'ye basıp duruyorum mal gibi ya. O gelmedi, buraya düştü. <laughs> Ağzına sıçayım. Lan atamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Kaç, 10 tane atmam lazım. 10 tane atmam lazım. Şurada yazıyor.
5 oldu. Yarısını tamamladım. Geçeceğim lan bu bölümü. Şu uzağa da atabilirim aslında. Bir kez deneyeceğim. Daha zaman var. Hadi. Ağzına sıçayım, olmadı. Çevreyi kirletiyorum. Ceza yazacak belediye ya. 6 7. Sonra uzağa at lan, hadi lan. Yes! Mükemmelim. Dur bir daha yapacağım. Bak bu eğlenceliymiş. Oo! Oğlum tam bir basketbolcusun ya. Ağzına sıçayım, o gitmedi. Lan kafama düşüyor ya. Şunu at. Yes! 10 oldu, 10 oldu. Bitti mi? Bebek bezini de istiyor. Bebek bezini de istiyor. At şunu, bırak gitsin, bırak gitsin. Lan tuvalet var lan. Lan lan altıma edeceğim, ağzına sıçayım. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Sıç, sıç, sıç. Tamam sıçıyorum, sıçıyorum, sıçıyorum. Oh rahatladım, tamam. Lan nasıl çıkacağım buradan ağzına? Ha çıktım, çıktım. Koş, koş, koş. Pudra, pudra, pudra. Bunu atmış mıydık? At şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Bırak şunu yere, yere at gitsin. Tamam. Hop basardım. Basardım. Gene bokum gelir, bokum gelir, bokum gelir. Sıç biraz daha. Tamam lan. Oğlum ne biçim sıçıyor ya. Sifonu çekemiyoruz mu biz? Ne istiyor bu? Emzik istiyor, emzik istiyor. Çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol, yıka şunu. Lan 50 saniyem kaldı ya. Olamaz ya ya. Lan lan çıkardım, al şunu. Lan fırlatıyor her şeyi, fırlatıyor, koyacağım. Aa yemek istiyor, en zoru bu. Yemek yemek. Biberon nerede? Biberon nereye soktuk biz ya? Biberon. Aa şuradaymış. Lan altıma sıçacağım lan. Altımı dolduracağım şimdi. Koş lan, koş lan, koş lan, koş lan. Bebek bezi diyor, bebek bezi diyor. Pudra nerede lan? Pudrayı atmıştım yere. Pudra, pudra yok mu? Lan pudra nerede? What the fuck? Lan pudrayı nereye attım ya? Ağzına sıçayım ya. Lan pudra nerede amına? Bu mu pudra? Lan pudra nasıl buraya geldi? Ağzına sıçayım. Çabuk çabuk çabuk. Zaman yok. Ağzına sıçayım, zaman yok. Koş. Sıçmam lazım. Basardım. Basardım lan, basardım lan. Oyun biraz zordu. Bir heyecanı vardı yani bez değiştirmenin de. Ama gayet başarılı olduğumu düşünüyorum. Bu konuda bazı yerlerde sesim gelmediği için videoya koyamadım. Bu arada videoyu beğendin mi ya? Beğendiysen teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.